Hadi bir şaka yapalım. Aa sen. Çok şeker var ama param yok. Ha, o zaman bye bye. Hmm, güle güle. Ha, alarm mı? Ne oldu? Hırsız! Güvenlik, güvenlik! Ne? Nerede? Kim? Hırsızı yakala. Sen buraya gel. O da ne? Ben değilim ki, yemin ederim. Güvenlik hiçbir şey duymak istemiyor. Yakalandın Madison. Bizi izlemeye devam edin ve Chloe'nin bu durumla nasıl başa çıkacağını görün. Madison çok üzgün. Hapishane çok sıkıcı ve korkutucu. Ama dur bir saniye. Polis Snickers'ını almadı. Bu onu neşelendirecek. Ahem. İşte buna el koyuyorum. Ama neden? Hapishanede atıştırmalık yiyeceklere izin verilmiyor. Madison'ın en sevdiği atıştırmalıklar olmadan yaşaması çok zor olacak. Bir yolunu bulması gerekiyor. Aha. Yardım et, bana atıştırmalık getir. Umarım biri bu notu bulur ve ona bir şeyler getirir. En iyi arkadaşının ona atıştırmalıklar için yardım etmeyi zaten planladığını bilmiyor. İşte benim en sevdiğim şekerleme. Hey sen dur. Dur dedim. Hapiste yemek yasak. Ver onu bana. Ama baksana bak, atıştırmalık çöplüğüyle dolu. Neden sen şeker yiyorsun da başkaları yemiyor? Ben polisim, anladın mı? Şimdi onu bana ver. Çöp mü? Bir fikrim var. Hey, ha, dur. Merhaba. Hmm, hmm. Neler ele geçirdim bakalım. Temizlikçi gelmiş, işte bu Chloe. Affedersiniz efendim, masanızı temizlemem gerekiyor. Çok fazla çöp var, affedersiniz. Hey, ha, dur, aha. Dikkat et. Hey, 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 benim ben. Ya sensin. Neler oluyor? Hayda, ne oldu? Mentos paspasa gizlenmişti. Ama bu nasıl olur? Çünkü burada kola vardı. Kola artı Mentos, sonuç ortada. Ha, sorun değil, hala kola koladır. Bana ver. Güzel. Ver bana. <laughs> Nereye saklasam? <laughs> Doğum günün kutlu olsun. Hey sen dur. Burada yemek yasak. Yemek yok tabii. Arkadaşıma çiçek getirdim. Onun doğum günü. Çiçeği koklayayım.
Ne? Hayır, ne yapıyorsun? Sana parti şapkası veriyorum. Aptallaşma, mesaideyim. Belki doğum günü partisine katılmak istersin. Çalışmalıyım. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günü kutlu. Git şimdi, git, git. Git dedim. Git. Doğum günü kutlu olsun. Al, al. Chloe, ama bugün benim doğum günüm değil ki. Biliyorum Madison, bu çiçek değil, şeker. Al da bak. Aa, işte şimdi anlıyorum, güzel. Doğum günü kutlu olsun. Lezzetli. Madison tünel kazarak hapisten çıkmaya çalışıyor. Ama dur bir saniye. Delikte sert bir şey var. O da buradan çıkmaya çalışan eski bir mahkum, başaramamış. Ee, dişleri. Buradan asla çıkamayacağım. Bekle. Dur, acil dişler. Bir fikrim var. Madison acil durum numarası yerine arkadaşının numarasını yazıyor. Yardım! Lütfen yardım edin. Ve kaza geçirmiş gibi davranıyor. Yardım! Ne oldu? Dişlerim! Doktor gelsin lütfen. Ah, aman tanrım, numarası ne? Tamam tamam. Doktor. Doktora ihtiyacım var. Biri doktorumu aradı. Aman canım, ne kötü bir durum. Lütfen girmeme izin ver. Tutukluya yardım edeceğim. Şimdi doktorun çantasının içinde ne olduğunu görelim. Aman tanrım, ne korkunç aletler. Polis bayılıyor. Gitmek zorundayım. İşte bu kadar. Aslında Sprite'miş. Artık kızlar hapishanede şekerleme ve içecek partisi yapabilirler. Güzel. Hmm, şey onun dişleriyle işim bitti mi? Hayır hayır, <laughs> daha ameliyattayız. Çok kötü. Aa, tamam tamam, tekrar gitmem gerekiyor. Gitti. Vay be. Chloe Madison için çok daha fazla Sprite getirdi. Ne kadar iyi bir arkadaş.
Onu ver bana. Bu adamlar tartışırken Cleo içeri şeker sokmak için bir fırsat yakalayabilir. Hay aksi şey. Şşş, hiçbir şey görmedin. Hey sen geri dön. Bu ne? Bu onun. Ne? Burada şekere izin verilmediğini biliyorsun. Hayır hayır onun. Ben yasak bir şey taşımıyorum. <laughs> İşte bak. Saat gibi gizleyip şeker taşıyor. Her şeyi açıklayabilirim. Çok fena yakalandın oğlum. Madison, Madison ben buradayım. Baksana ne getirdim. Vay sakızlı ay küpeleri. Bu çok zekice. Hepsi bu kadar da değil bak. Birisi Chloe'yi kontrol ediyor gibi görünüyor. Boş ver, bak da gör. İşte. Al al. Al al, ben gidiyorum, siz keyfinize bakın. Daha sonra döneceğim. Hmm, çok iyiydi. Bir, iki, üç, dört. Yüz beş, yüz altı, yüz yedi. Vay be, güzel bir antrenmandı. Evet, hoşça kal. Bekle, nereye gidiyorsun? Sadece banyoya gidebilir miyim? Şey ya... Tabii ki gidebilirsin bu taraftan. <laughs> Teşekkürler. Vay be ne kadın. Ama dur bir saniye. Banyo bu tarafta ve o diğer tarafa gitti. Tuhaf. Neyse nerede kalmıştım? Sekiz, dokuz, on. Hey sana içecek bir şeyler getirdim. Kola çabuk polis gelmeden sakla. Hey sen yanlış yöne gittin. Aa evet üzgünüm az önce kayboldum. Bir şeyler dönüyor. Nereye bakıyorsun? Aa, sakla sakla sakla. Bunu size neden yaptığını anlamıyorum efendim. Ah, siz kadınlar. Bu çocuk kim? Hay aksi. Bu Chloe'ymiş. Güzel taktik. Hey hey dur dur. Ne taşıyorsun? Sadece benim aletlerim, hapishanede düzeltilmesi gereken bazı şeyler var. Görelim. Çiviler, ee, şey. Ve bu çekmecede Cleo kutunun içinde atıştırmalıklar mı saklıyor? Pardon, biri arıyor. Bir saniye. Merhaba. Git ondan önce. Hey sen buraya gel. Aradığın için teşekkür ederim. Gel, elektrikle ilgili bazı sorunlar var. Bir bakar mısın? Ben mi? Um, Şey, hadi gidelim göstereceğim. Şey, sen çok küçüksün. Bak burada gördün mü? Onlar hadi. Tamam efendim, aman tanrım bunu nasıl onaracağı hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bunu halledeceksin değil mi? Aa, evet, evet efendim, bana yardım et. Şunu tut. Ay şey, elektrikler kesildi ama bu senin için bir fırsat Chloe. O karanlıkta hiçbir şey görmezken içeri sızabilirsin. Burası çok karanlık Madison. Kim o? Aa, benim ben, sorun yok. Şşş, bak sana ne getirdim. İlk çikolata. Hadi al. Ve ikincisi işte. Çabuk kızlar, polis elektriği açmadan önce saklayın. <laughs> Ama yasak işareti hala orada. Şekerlemeler nereye saklanır? La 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 la. Dur dinle, belki sen bana eşyalarını verirsin, ben de sana bir spa için hediye çeki veririm. Ne düşünüyorsun? Hmm, bu numarayı bir daha arama. Seni küçük şakacı. Şey, bana iki tane ver. İki? Şey, tamam, anlaştık. Al, bol şans. <laughs> Yani bayan, nerede o? Ve işte Chloe bir aşçı gibi görünüyor. Umarım bu kılık polisi gizlice geçmesine yardımcı olur. Hmm, yemek çok iyi. Bu onun için iyi mi? Ee, bana bu nefis yemekten biraz daha ver. Biraz daha. <laughs> Çok iyi. Afiyet olsun, gidebilir miyim? Ha, git git. Aha. Hmm. Yemek, yemek. Oo, yemek sonunda. Çok acıkmıştım. Bir kase al, sana lezzetli şeyler vereceğim. Püre? Ee, istemiyorum. Hayır, seni aptal bak. Şekerler, çok akıllısın. Şimdi gidiyorum. Yemek, yemek. Yemek, yemek. Polisler çok çalışıyor diyorsunuz ve evet doğru. Oo, bak yine kim geldi. O izlemiyorken belki Chloe Madison için gizlice daha fazla atıştırmalık sokmayı başarabilir. Tüh, dikkat et. Hey, bu ne? Şey, ben sadece... Um... Sen çık dışarı. Çalışmak zorundayım. Of, sözümü kesen bu insanlar.
<laughs> Bekle, polis şapkası. Leo'nun elinde ve elbise orada asılı duruyor. Ne yapacağını biliyor. Merhaba memur bey. Merhaba, bekle. Sen yeni misin? Ee, garip kelepçeler. Hmm, şey, evet, onları internetten aldım. Bak, biri hücresinden çıkmaya çalışıyor. Aman tanrım, ne yapacağımı bilmiyorum. Sakin ol, bununla ilgileneceğim. Sen burada bir şeyler ye. Aman tanrım. Chloe, burada mı çalışıyorsun? Hayır aptal, al şunu. Ben özgürüm. Onu yakaladın. Hizmetiniz için teşekkür ederiz. Tabii ki bu benim işim. Lütfen onu alabilirsiniz. Üzgünüm. <laughs> Hadi gidelim, azıcık konuşalım. Haha kızlar, işe yaradı. Hırsızlık, küfür, anne baba dinlememek. Hmm. Çok fazla fare kapanı. Küçük farelerden bu kadar mı korkuyor? Cleo dikkatini nasıl çekeceğini biliyor. Aa, fare! Ve şimdi arkadaşımız için bazı güzel şeyler taşıyalım. Aman tanrım, her yerde o kadar çok fare var ki. Ne? Nerede? Kim? Araba mı? Benim için mi? Burada kimse yok. Afiyet olsun. Chloe'den. Ay, en iyi arkadaşım.